Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere İnsan Neyle Yaşar adlı kitabın içerisinde yer alan öykülerin özetini yapacağım. Kitabın içerisinde toplamda dört öykü bulunmakta. Bir tanesi zaten kitaba başlık olan İnsan Neyle Yaşar, bir diğeri üç Soru adlı öykü, bir diğeri Surat'ın Kahve Dükkanı adlı öykü ve bir diğeri de İnsana Ne Kadar Toprak Lazım adlı öyküler. Bu öykülerin hepsi öğretici nitelikteydi. Çok farklı, çok güzel öykülerdi. Şimdi bu öykülerin özetini sizlere aktarmaya başlayacağım. Özetini yapacağım birinci öykümüz İnsan Ne ile Yaşar adlı öykü. Niye başlayamadım ki bilemedim. Simon adında fakir bir kunduracı var. Karısı ve çocuklarıyla beraber bir köyde yaşamakta. Kıyafetleri ve yiyecekleri çok fazla olmadığından kıt kanaat geçinmekte bunlar. Simon karısıyla beraber aynı kabanı paylaşıyorlar ve bu giydikleri kaban oldukça eskimiş. Yeni bir kaban diktirmek için koyun postuna ihtiyaç duyuyor. Koyun postu alabilmesi için de paraya ihtiyacı var. Parayı tamamlayabilmek için borçlularından borç almak için yola çıkıyor. Ancak istediği borçlarının hepsini toparlayamıyor. Elinde bulunan çok az parayla da içki alıyor. Dönüş yolunda hava kararmış oluyor bu arada. Mabede yaslanmış çıplak bir insan görüyor. İlk başlarda ona yardım etmek istemiyor. Korkuyor çünkü, tereddüt ediyor. Daha sonra acıyor ve tekrar geri dönüp bu kişiye yardım ediyor. Yani bu çıplak, mabede yaslanmış, donmak üzere olan adamı evine getiriyor. Evine getirirken de kendi üzerindeki kabanını buna veriyor. Karısı ilk başlarda bunları hiç hoş karşılamıyor. Kocasının tekrardan içmiş olduğunu, aynı zamanda kocasının istediği borçlarını toplayamadığını, yanında bir de ayyaş getirdiğini düşünüyor ve çok sinirleniyor. Karısının ismi de Matriona. Daha sonra Matriona adama acıyor ve yiyecek veriyor. Bu kişiye kim olduğunu sorduklarında sadece Tanrı beni cezalandırdı demekle yetiniyor ve isminin Michael olduğunu söylüyor. Simon Michael'a çizme dikmeyi öğretiyor ve aradan bir yıl geçiyor. İşi çok iyi öğreniyor ve çok iyi yapıyor. Ünü diğer köylere de yayılıyor ve farklı yerlerden insanlar çizme diktirmeye geliyor. Michael'ın sayesinde Simon'un da durumu oldukça iyileşmiş oluyor. Yine bir gün cüsseli, iri yarı bir beyefendi geliyor. Kendisine böyle kaliteli bir deri gösteriyor ve bu deriden kendisine çok sağlam bir çizme yapmasını söylüyor. Birazcık asabi davranıyor tabii. Çizme yapma işini kabul ediyorlar. Michael aslında bir çizme değil de bir terlik yapıyor. Simon da Michael'ın terlik yaptığını görünce çok sinirleniyor. Tam Michael'a kızacakken bir uşak geliyor. Beyefendinin öldüğünü, artık çizmeye ihtiyacı olmadığını, beyefendinin karısının terlik siparişi verdiğini söylüyor. Michael da yapmış olduğu terliği uşağa veriyor. Aradan bir yıl daha geçiyor. Michael sadece iki kez gülümsemişti. Bunlardan birincisi eve geldiğinde Simon'ın karısı ona yemek verdiğinde gülümsüyor. Bir diğerinde de beyefendi çizme siparişi verdiğinde gülümsemişti. Bir gün ikiz kızları olan ve kızlardan bir tanesinin topal olduğu anlaşılan bir kadın geliyor. Bu küçük kızlara Michael dikkatli dikkatli bakıyor. Bu Simon'ın gözünden kaçmıyor. Çünkü Michael hiç kimseyi incelemiyor. Hiç kimseye dikkatli bir şekilde bakmıyordu.
Matryona gelen kadına kızlardan birinin bacağının sakat olmasının sebebini soruyor. Kadın da annesi ezmiş diyor ve hikayeyi anlatmaya başlıyor. Bu kızların babası ağaç altında kalarak ölmüş. Annesi ise doğum yaptıktan hemen sonra ölmüş. Kendisi de orada emziren tek anne olduğu için ikizler bu kadına verilmiş ve kadın bu çocukları evlat edinmiş. Kendi çocuğu da iki yaşına basmadan ölmüş. Kadın bu çocukları kendi çocuğu gibi benimsemiş ve büyütmüş. Orada Michael'ın gülümsediği Simon'un dikkatinden kaçmıyor. Kadın kızlarıyla beraber gittikten sonra Michael, Simon ve Matryona'ya "Hoşça kalın efendim, Tanrı beni affetti" diyor. Ve Michael'dan ışık yayıldığını fark ediyorlar. Simon Michael'a neden üç defa gülümsediğini soruyor. Michael da kendi hikayesini anlatmaya başlıyor. Şimdi de Michael'ın hikayesine dönelim. Bir de onun tarafından anlatalım. Michael yeni doğum yapmış bir kadının canını almak üzere dünyaya gönderiliyor Tanrı tarafından. Ancak kadının yalvarışlarına dayanamıyor ve kadının canını almadan Tanrı'nın huzuruna, dilim dönmedi, Tanrı'nın huzuruna çıkıyor. Tanrı verdiği görevi yapmadığı için Michael'ı cezalandırıyor. Gidip kadının canını almasını söylüyor ve üç sorunun cevabını bulmasını söylüyor. Bu üç soru şöyle. Birinci soru insanın içinde ne var? İkinci soru insana ne verilmemiştir? Üçüncü soru ise insan neyle yaşar? Dünyaya geliyor, kadının canını alıyor, kadının ruhuyla beraber gökyüzüne doğru yükseliyor ancak yükselemiyor ve yeryüzüne düşüyor. Yeryüzüne düştüğünde çok üşüyor, çok aç ve ne yapacağını bilemiyor. Orada bir mabet görüyor ve mabede sığınmak istiyor. Ancak mabet de kilitli olduğu için kapısına dayanıyor. Orada beklerken bir insan görüyor, söylenerek geliyor bu insan. Bu insanın kendisine yardım etmeyeceğini düşünüyor. Ancak aynı insan geri dönüp Michael'a yardım ediyor. Kendi kabanını veriyor ve onu evine götürüyor. Evine götürdüğünde bu adamın karısı onu hiç hoş karşılamıyor. Ancak daha sonra karısının kendisine karşı fikrinin değişmiş olduğunu görüyor ve orada gülümsüyor. Burada gülümsemesinin sebebi insanın içinde sevgi olduğunu anlamasıydı. Aradan bir yıl geçiyor. Çizme siparişi veren bir beyefendi geliyor. Bu beyefendinin omuzlarının arkasında da ölüm meleğini görüyor. Burada da gülümsemişti. Burada gülümsemesinin sebebi ise insana kendi ihtiyaçlarının ne olduğu bilgisinin verilmediğini öğrenmesi. Buraya gelişinin altıncı yılında ise bir kadınla kızları geliyor. Kızları tanıyor. Daha önce bu kızların annesi canını almaması için kendisine yalvarmıştı. Daha önceden bu çocukların annesiz babasız büyüyemeyeceğini düşünmüştü. Ancak şimdi de bir yabancının çocukları alıp büyütmüş olduğunu, ona kendi sevgisini vermiş olduğunu görüyor. Burada da insanın neyle yaşamış olduğunu öğreniyor ve orada da gülümsemişti. Orada gülümsemesinin sebebi de Tanrı tarafından affedildiğini anlamasıydı. Michael daha sonra ışıklar içinde göğe yükseliyor. Bu öykünün son kısmını okumak istiyorum sizlere.
Tüm insanların kendilerine baktıkları için değil, sevgi sayesinde yaşadıklarını öğrendim. Anneye çocuklarının neye ihtiyaçları olduğu bilgisi verilmemişti. Zengin adam da kendisinin neye ihtiyacı olduğunu bilmiyordu. Hiçbir insan akşam olduğunda beden için çizmeye mi yoksa naaş için terliğe mi ihtiyaç duyacağını bilemez. Bir insan olduğumda kendime bakarak hayatta kalmadım. Yanımdan geçen birinin içinde sevgi olduğundan, eşi ve kendisi bana merhamet ve sevgi gösterdiğinden hayatta kaldım. Yetimler, annelerinin bakımı sayesinde değil, kendilerine tamamen yabancı olan, ancak onlara merhamet edip onları seven, kalbi sevgi dolu bir kadın sayesinde hayatta kaldılar. Ve tüm insanlar kendi iyiliklerini düşünerek değil, içlerindeki sevgiyle yaşarlar. Eskiden Tanrı'nın insanlara can verdiğini ve yaşamalarını istediğini düşünürdüm. Ancak artık bundan daha fazlasını anlıyorum. Anladım ki Tanrı insanların ayrı yaşamasını istemediğinden neye ihtiyaçları olduğunun bilgisini vermez. O insanların birlik olmalarını ister ve bir bütün olarak neye ihtiyaçları olduğu bilgisini verir onlara. İnsanlar kendilerine baktıkları için yaşadıklarını sansalar da aslında sadece sevgiyle yaşadıklarını anladım. Seven kişi Tanrı'ya yaklaşır ve Tanrı da ona yaklaşır. Çünkü sevgi Tanrı'nın ta kendisidir. Sizlere özetini yapacağım bir diğer öykü ise Üç Soru adlı öykü. Bir kral her şeye başlaması gereken doğru zamanın ne olduğunu, dinlemesi gereken doğru kişinin kim olduğunu ve kimlerden sakınması gerektiğini öğrenmek istiyor. Yapması gereken en önemli şeyin ne olduğunu bilirse altına gireceği hiçbir işte başarısız olamayacağına kanaat getiriyor. Bunları kendisine öğretene ödül vereceğini söylüyor ve farklı yerlerden bilge kişiler gelmeye başlıyor. Kralın sorduğu sorulara her grup farklı sorular verdiğinden kral bu soruların cevaplarını kabul etmiyor. Adını duyduğu bir münzeviye danışmaya karar veriyor. Bu münzeviyle görüşebilmek için de sıradan bir halk kılığına giriyor. Sıradan kıyafetler giyiyor ve münzevinin yanına geliyor. Münzevinin yanına gittiğinde münzevinin toprağı kazmakla uğraştığını görüyor ve ona yardımcı oluyor. Akşama kadar toprak kazıyor. Onlara doğru koşmakta olan birini görüyorlar ve bu kişi yaklaştığında onun yaralı olduğunu görüyorlar. Kral bu kişiye yardımcı oluyor ve o kişinin hayatını kurtarıyor. Ertesi gün yaralı adam kraldan af diliyor. Kendisini öldürmek istediğini ancak kralın korumalarının onu yaraladığını söylüyor. Ben sizi öldürmek isterken siz benim hayatımı kurtardınız diyor. Kral oradan ayrılmadan önce son kez bu soruları tekrardan Münzevi'ye yöneltiyor. Çünkü gelir gelmez Münzevi'ye bu soruları yöneltmişti ancak Münzevi herhangi bir cevap vermemişti. Münzevi hala anlamadın mı diyor ve şu cevabı veriyor. En önemli an şu andır. En önemli insan birlikte olduğun insandır. En önemli iş de o kişiye iyilik yapmaktır diyor. Sizlere üç Soru adlı öykünün son kısmını okumak istiyorum.
Görmüyor musun diye yanıtladı Münzevi. Dün benim güçsüzlüğüme acımayıp benim için bu çiçeklikleri kazmasaydın ve kendi yoluna gitseydin o adam sana saldıracaktı ve sen de burada benimle kalmadığın için pişman olacaktın. Yani en önemli zaman çiçeklikleri kazdığın zamandı. En önemli adam bendim ve en önemli işin de bana iyilik yapmaktı. Sonrasında o adam bize koştuğunda eğer yaralarını sarmasaydın seninle barış sağlayamadan ölecekti. O zaman da o adam en önemli insandı ve ona yaptığın şey en önemli işindi. Unutma, tek bir önemli zaman vardır. O da şu an. En önemli an şu andır. Çünkü üzerinde gücümüzü kullanabileceğimiz tek andır. En önemli insan birlikte olduğun insandır. Çünkü hiç kimse bir başkasıyla bir ilişkide olup olamayacağını önceden bilemez. Ve en önemli iş de o kişiye iyilik yapmaktır. Çünkü insan yeryüzüne sadece bu yüzden gönderilmiştir. Şimdi sizlere aktaracağım bir diğer öykü ise İnsana Ne Kadar Toprak Lazım adlı öykü. İlk başlarda kendine ait bir toprağı olmayan ve başkalarının emri altında çalışan Pehom adlı işçi kendisine ait bir toprak alıyor. Bu toprağı ekip biçiyor ve bu toprağı oldukça verimleşiyor ve çok iyi ürün alıyor. Ürünü artıyor ancak diğer köylülerin hayvanları kendi bahçesine giriyor ve kendi bahçesine zarar vermeye başlıyor. Bu duruma ilk başlarda ses çıkarmıyor ancak daha sonra bunlara şikayet ediyor ve köylülerle arası açılıyor. Köylülerle düşman oluyor. Daha sonra oraya gelen yabancı bir köylüden bir şeyler duyuyor. Başka bir yerde, başka bir köyde daha fazla toprağa sahip olacağını öğreniyor. Bunu öğrendikten sonra bütün ürünü, evini, toprağını satıyor ve yola çıkıyor. Başka bir köye gidiyor. Bu köye geldiğinde daha fazla toprak alıyor. Daha fazla toprağa ve daha fazla hayvana sahip oluyor. Ancak bu onun gözünü doyurmuyor. Ona yeterli gelmiyor. Yine orada bir tüccarın söylediklerine kulak veriyor ve başka bir köye gidiyor. Orada daha fazla toprak almak istiyor. Oranın reisi ona şöyle söylüyor. Bir hedef belirlenecek. Oradan yürümeye başlayacak. Gün batımına kadar geri dönecek ve ne kadar yer yürürse o kadar toprağa sahip olacak. Yürüdüğü yerler karışmasın diye de kazmayla işaret bırakacak. Bunu duyduktan sonra Pehom çok mutlu oluyor. Ne kadar çok yer yürürsem o kadar çok toprağa sahip olacağım diye düşünüyor. Sabah olduktan sonra belirlenen başlangıç noktasından yürümeye başlıyor. Ne kadar toprak yürürse o kadar toprağa sahip olacak. Pehom yürüyor yürüyor. Yürüdüğü yerler kaybolmasın diye de kazmayla oraya çukur kazıyor. Hedef noktasından oldukça uzaklaşıyor. Hatta belli bir noktadan sonra hedef noktasında bekleyen kişileri görmemeye başlıyor. Ancak hiçbir şekilde dönüş yoluna girmiyor. Gözü doymuyor. Şurayı alayım, burayı alayım derken hedef noktasından oldukça uzaklaşıyor. Geri dönmeye başlıyor. Ancak geri dönüşte çok geç kaldığını anlıyor. Çok pişman oluyor. Keşke daha önceden dönseydim diye düşünüyor. Hedef noktasına varabilmek için kanter içinde koşmaya başlıyor, hızlanmaya başlıyor. Tam pes edeceği zaman orada başlangıç noktasında bekleyen kişiler ona sesleniyor. Bu seslerden birazcık güç alıyor ve kendisini zorluyor. Kendisini o kadar çok zorluyor ki sonunda hedefe ulaşıyor. Oranın reisi çok iyi, çok büyük toprağa sahip oldun diyor. Ancak Pehom'un orada burnundan kan geliyor ve ölüyor.
Aslında Pehum'un bu kadar toprağa ihtiyacı yoktu. Pehum'un ihtiyacı olduğu toprak parçası sadece bir metre seksen santimetreydi. Bu öykümüz de bu şekilde arkadaşlar. Kitabın içerisinde yer alan öykülerden bir tanesi de Surat'ın Kahve Dükkanı adlı öykü. Şimdi bu öykünün özetini yapacağım sizlere. Hindistan'ın Surat kasabasında bir kahve dükkanı var. Bu kahve dükkanına yolcular, gezginler, yabancılar gelip farklı konularda sohbet ediyordu. Bir gün burayı İranlı bir ilahiyatçı ziyaret ediyor. Bu kişi hayatını Tanrı'nın varlığını incelemeye adamış biri. Bu araştırmalar sonucunda kafası bulanmış ve Tanrı'nın varlığına inanmamaya başlamış. Bunun bir de Afrikalı kölesi var. Kahve dükkanında otururken kölesine sesli bir şekilde söyle bakalım Tanrı var mı yok mu diye soruyor. Kölenin cevabından sonra orada farklı insanlar var, farklı dinlere ait insanlar var, farklı kişiler var. Bunlar da kendi düşüncelerini ifade ediyorlar. İlk başlarda Yahudi bir banker konuşuyor. Daha sonra İtalyan bir misyoner konuşuyor. Daha sonra Protestan bir vaiz konuşuyor. Daha sonra vergi dairesinde devlet memuru olarak çalışan bir Türk konuşuyor. Bunların hepsi kendi dinlerinin, kendi tanrılarının doğru olduğunu, diğer dinlerin ise yanlış olduğunu dile getiriyorlar. Tartışma böyle uzayıp gidiyor. Ancak orada Konfüçyüs'ün öğrencisi olan bir Çinli var. Bu Çinli hiç konuşmuyor. Daha sonra soruyu buna yöneltiyorlar. Senin fikrin nedir diyorlar. O da bir örnek üzerinden açıklama yapıyor. Bu örneği tek tek size anlatmak istemiyorum. Kitaptan okumak istiyorum. Çinli'nin vermiş olduğu cevabı sizlere okuyorum. Birazcık uzun. Efendiler, bana öyle geliyor ki insanları inanç konusunda birbiriyle hemfikir olmaktan alıkoyan şey aslında kibir. Eğer beni dinlemek isterseniz sizlere bunu bir örnekle açıklayacak olan bir hikaye anlatacağım. Çin'den buraya dünyanın etrafını gezmiş olan bir İngiliz gemisiyle geldim. Su almak için durduk ve Sumatra adasının doğu sahiline indik. Gün ortasıydı ve bazılarımız indiğimiz yerde deniz kenarındaki Hindistan cevizi ağaçlarının gölgesine oturduk. Köyden çok uzak değildi. Hepimiz farklı uluslardan gelen bir grup insandık. Orada otururken yanımızda gözleri görmeyen bir adam yaklaştı. Daha sonra adamın ne olduğunu anlayabilmek için güneşe çok uzun süre aralıksız bakmaktan kör olduğunu öğrendik. Ne olduğunu anlayabilmek için çok uzun süre çabalamış ve sürekli güneşe bakmıştı ama bunun sonucunda güneşin parlaklığından gözleri zarar görmüş ve kör olmuştu. Sonra da kendine güneşin ışığı sıvı değil, eğer öyle olsa bir kovadan diğerine dökülebilir, su gibi rüzgarla taşınabilirdi. Ateş de değil. Öyle olsa su onu söndürebilirdi. Manevi bir ışık da değil. Çünkü gözle görülüyor. Bir cisim de değil. Çünkü hareket ettirilemiyor. Bu yüzden ne sıvı, ne ateş, ne manevi, ne de fiziki olmadığından güneş ışığı hiçbir şey değildir demişti. Bu karara varmış ve sürekli güneşe bakıp onunla ilgili düşünmekten hem görme yetisini hem de aklını kaybetmiş ve tamamen kör olduğunda da güneşin var olmadığına tamamen ikna olmuş. Bu kör adamla birlikte bir de köle geldi. Efendisini Hindistan cevizi ağacının gölgesine yerleştirdikten sonra yerden bir Hindistan cevizi alıp bir gece lambası yapmaya koyuldu.
Hindistan cevizinin lifinden bir fitil yaptı. Kabuğun içindeki sert kısımdan yağ çıkardı ve fitili içine batırdı. Köle bunu yaparken kör adam bir nefes verdi ve ona, "Pekala köle, sana güneşin olmadığını söylediğimde yanılıyor muydum? Havanın ne kadar karanlık olduğunu görmüyor musun? İnsanlar buna rağmen güneşin olduğunu söylüyorlar. Ama öyleyse o şey tam olarak ne dedi?" Güneşin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum dedi köle. Bu benim işim değil ama ışığın ne olduğunu biliyorum. İşte bir gece lambası yaptım. Bu sayede sana hizmet edip kulübenin içinde istediğim her şeyi bulabilirim. Köle Hindistan cevizi kabuğunu alıp benim güneşim bu dedi. Yan tarafta oturan ve koltuk değnekleri olan topal bir adam bu sözleri duyup güldü. Belli ki hayatın boyunca hep kör olmuşsun dedi kör adama. Güneşin ne olduğunu bilmediğine göre ben sana ne olduğunu söyleyeyim. Güneş her zaman denizden doğup her akşam adamızın dağlarının arasından batan bir ateş topudur. Hepimiz bunu gördük ve sen de görebiliyor olsan buna tanık olurdun. Bu konuşmayı duyan bir balıkçı, belli ki kendi adanın dışına hiç çıkmamışsın. Eğer sakat olmasan ve benim balıkçı tekneleriyle gittiğim yerlere gidebilsen, güneşin adamızın dağlarının arasına batmadığını ve her sabah okyanustan doğup yine her akşam denize battığını bilirdin. Bu söylediğim doğru çünkü her gün bunu kendi gözlerimle görüyorum dedi. Sonra bizim grubumuzdan bir Hintli onun sözünü kesti. Böylesine mantıklı bir adamın bu kadar saçma konuşmasına şaşırdım. Bir ateş topu nasıl olur da suya batar ve sönmez? Güneş bir ateş topu değildir. O Deva adında bir tanrıdır. Meru adında altından bir dağın etrafında bir savaş arabasının içinde ilerleyip durur. Bazen iblisler Ragu ve Ketu Deva'ya saldırır ve onu yutar. O sırada dünya kararır. Ama bizim keşişlerimiz Tanrı'nın serbest bırakılması için dua eder ve o da serbest kalır. Sadece senin gibi adamızın dışına hiç çıkmamış cahil adamlar güneşin yalnız kendi ülkeleri için parıldadığına inanabilirler. Sonra da oradaki Mısırlı bir geminin ustası konuşmaya başladı. Hayır dedi, sen de yanılıyorsun. Güneş tanrı değildir ve sadece Hindistan ve onun altın dağlarının çevresinde dolanmaz. Ben Karadeniz ve Umman Denizi'nin çevresine çok gittim. Madagaskar ve Filipinlere de gittim. Güneş tüm dünyayı aydınlatır. Sadece Hindistan'ı değil, sadece bir dağın etrafında dönmez. Doğuda Japon adalarının arkasında doğar ve batıda çok çok uzaklarda İngiltere adalarının arkasına batar. Bu yüzden Japonlar ülkelerine Japonya adını verirler. Yani güneşin doğumu, bunu çok iyi biliyorum çünkü buna çok kez tanık oldum ve denizlerin hepsini gören büyük babamdan da bunu bol bol dinledim. Konuşmaya devam edecekti ama bizim gemimizden İngiliz bir denizci konuşmasını kesti. Güneşin hareketlerini dedi kimse İngiltere'dekiler kadar iyi bilemez. İngiltere'de herkesin bildiği üzere güneş hiçbir yerden doğmaz, hiçbir yere batmaz. Her zaman dünyanın etrafında döner. Bundan eminiz çünkü tüm dünyayı bizzat dolaştık ve güneş hiçbir yerde yok olmuyor. Nereye gidersek gidelim güneş aynen buradaki gibi sabahları kendini gösterip geceleri saklanıyor. İngiliz bir sopa alıp kumun üzerine daireler çizdi ve güneşin gökyüzünde nasıl hareket ettiğini, dünyanın etrafında nasıl döndüğünü açıklamaya çalıştı. Yeterince iyi açıklayamadığından geminin kaptanına döndü ve Bu adam konuyu benden daha iyi bilir, size daha güzel açıklayacaktır dedi. Zeki bir adam olan kaptan konuşması istenene kadar sessizce herkesi dinlemişti. Herkes kendisine dönünce konuşmaya başladı. Hepiniz birbirinizi yanlış yönlendiriyorsunuz. Kendi kendinizi aldatıyorsunuz. Güneş dünyanın etrafında dönmez. Dünya güneşin etrafında döner ve bu esnada kendi etrafında döner. Her yirmi dört saatte bir de güneşe doğru döner. Sadece Japonya, Filipinler ya da şu anda bulunduğumuz Sumatra'da değil. Afrika, Avrupa, Amerika ve daha birçok yerde. Güneş sadece dağdaki, adadaki, denizdeki ya da karadakiler için parıldamaz. Bizim dünyamız dışında diğer gezegenleri de aydınlatır. Ayağınızın altındaki zemin yerine gökyüzüne bakarsanız tüm bunları anlar ve güneşin sadece sizi ve sizin ülkenizi aydınlatmadığını görürsünüz. Dünyanın çoğunu gezmiş olan Bilge Kaptan konuşurken çoğunlukla gökyüzüne bakmıştı. İnanç konusuna gelince dedi Konfüçyüs'ün öğrencisi Çinli adam. İnsanlar arasında fikir ayrılıklarına ve hatalara neden olan şey kibirdir. Tıpkı güneş konusunda olduğu gibi. Tanrı konusunda da durum budur. Herkes Tanrı'nın kendisine ait olmasını ya da en azından kendi toprağına has bir Tanrı olmasını ister. Her ulus Tanrı'yı kendi tapınaklarıyla sınırlandırıp başkalarını o sınırların içine almak istemez. Of, bitmedi. Tanrı'nın tüm insanları bir inanç ve din etrafında birleştirmek için oluşturduğu bir tapınakla kıyaslanabilir mi bahsettiğiniz tapınakların hiçbiri? İnsan elinden çıkmış tüm tapınaklar Tanrı'nın dünyasını model alır kendine. Her tapınağın kendi su kaynağı, kubbeli tavanı, lambaları, resim ya da heykelleri, yazıtları, kurallarının olduğu kitabı, adakları, adak taşları ve din adamları vardır. Ancak hangi tapınağın su kaynağı okyanuslardır? Ya da hangisinin kubbesi gök kubbedir? Hangisinin lambaları güneş, ay ve yıldızlardır? Ya da hangi resim yaşayan, sevgi dolu ve birbirine yardım eden insanoğluyla kıyaslanabilir? Tanrı'nın insanoğlunun mutlu olması için yaydığı iyilikler ile ilgili kayıtlar nerededir? Nerede insanoğlunun kalbi kadar iyi anlayabileceği bir kurallar kitabı vardır? Seven kadın ve erkeğin hiçbir için yaptığı iyiliklere denk olan fedakarlık ne olabilir? Ve hangi adak taşı iyi bir insanın Tanrı'ya adanan kalbiyle kıyaslanabilir? Bir insan Tanrı kavramını ne kadar iyi bilirse onu o kadar iyi anlar ve onu ne kadar iyi anlarsa ona kendini daha yakın hisseder. Onun iyiliğini, bağışlayıcılığını ve insan sevgisini taklit eder. Bu yüzden güneşin dünyayı saran ışığını görenlerin suçlamalardan uzak olması ve kendi putunda bu ışığın sadece kırıntısını gören boş inançlı insanları hor görmekten kaçınması gerekir. Güneşi göremeyip inançsız olanları bile hor görmemesi gerek. Oldukça uzun bir video oldu. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.